Fikirlerini uygulamaya geçtiği vakit Türk milleti daima yükselecektir. Mustafa Kemal Atatürk.
İnsan yüklü, hız yüklü. İçinde bu vatanın derdiyle yanan bağır. Kurulacak yarını düşünen baş geliyor.
Bütün vatan Mustafa Kemal ve sen bütün vatansın. Bugün 19 Mayıs, Atatürk'ü anma Gençlik ve Spor Bayramı.
Bir duman tutardı bu geminin bacasından. Bir duman. Duman değildi bu. Memleketin uçup giden kaygılarıydı.
Hiç kana ihtiyacınız oldu mu, ne yaptınız?
Evet, bundan 5 sene önce büyük bir kaza geçirmiştim. İşte 4 ameliyat oldum. O kaza sonrası yaklaşık 16 ünite kan verilmişti bana. İşte sağ olsun işte bağışçılar etraftan işte eş, dost, akraba bir şekilde destek olmuşlardı o dönemde.
Bilim söyleşileri TÜBİTAK tarafından organize edilen, üniversitede çalışan öğretim üyelerinin kendi çalışma alanlarıyla ilgili siz değerli lise öğrencileri, kendim doktoramı tamamladıktan sonra bir doktora öğrencisine de bu elektromanyetik fırlatıcılarla alakalı bir tez yaptırdım. Yani bir tez danışmanlığı yaptırdım. Meşhur bir şey, şurada bakın BAE diye yazılıyor. BAE.
Hayfa, hayfa.
Geldim geldim. Aman efendim. Ah başım.
Seni gidi hain.
Ah başım.
Bir saattir seni...
Ah başım.
Beni yalnız bıraktınız. Burada can mı çekişiyorum, ölüyor muyum? Bakanınız yok.
Peki sen bunu biliyor musun? Rıhlet'in büyük kızı Selma gönlünü bir gence kaptırmış. Gizli gizli buluşuyorlarmış. Ne diyorması için etkili bir ilaç hazırlanması? 60.
İyi ama efendi, sadece edep ve saygı yetmez. İnsaflı da olmak gerek. Bir tenkiye 60 para ne demek yahu?
Evet, konumuz 18 yaşın Eşitlik yaşı olarak değişmesi veya değişmemesi konusunda gruplara dağıtıldığını söyledik. Buradan jüri üyelerinin bu konuda öncelikle fikirlerini alacağız. Arkasından
Bu bir cihazımız Aselsan'a yapıyoruz. Burada mesela EMM hattımız var. Efendim? Telsiz parçası. Elektromekanik montaj diye geçer. Bu Aselsan üretiyoruz bir cihaz ve bundan biz haftalık 1700 tane üretiyoruz. Bununla beraber 500 tanesi kontrol ediyor bu ve bu elektronik o yüzden ve bu şey var.
Havaalanlarında var galiba ya. Havaalanlarında var.
Bu da Türk Telekom üretiyor bunlar. SOS yaşlılar için. Tabii bunlar basıyorlar.
Çavuş, sonra bir ara yanıma gel. Konuşacaklarımız var.
Emredersiniz komutanım.
Doktor! Doktor! Yaralı var!
Agop nerede?
Buradayım buradayım, kime ne oldu?
Çok şükür ki bizim asker değil.
Nerede? Kolu bacağı olmayanlar, şarapnel parçalarıyla yüzü dağılanlar, neler neler. Bizim Agop'u defalarca ağlarken gördüm.
Bizim derdimiz vatandır. Ondan buradayız. Ondan vurur, ondan vuruluruz.
Er kişi niyetine. Allahu Ekber.
Şu boğaz harbi nedir? Var mı ki dünyada eşi? En kesif orduların yükleniyor dördü beşi. Tepeden yol bularak geçmek için Marmara'ya, kaç donanmayla sarılmış bu ufacık bir karaya. Ne hayasızca teaşüt ki ufuklar kapalı, nerede gösterdiği vahşetle bu bir Avrupalı denilir. Yırtıcı, his yoksulu sırtlan kümesi, varsa gelmiş açılıp mahbesi yahut kafesi.
Asım'ın nesli. Diyordum ya, nesilmiş gerçek. İşte çiğnetmedi namusunu, çiğnetmeyecek. Şu heda gövdesi, bir baksana dağlar, taşlar, o rükû olmasa dünyada eğilmez başlar. Ey şehit oğlu şehit, isteme benden makber. Sana kuşunu açmış duruyor peygamber.
Bugün okulumuzda çok kıymetli iki tarihçi konuğu ağırlamaktan mutluluk duyuyoruz. Sevgili hocalarımız bizlere tarihsel süreklilik ekseninde Cumhuriyet ve Atatürkçülük konusunda bilgi
Sonrasında ise önceki devletle hiçbir bağ olmayan bambaşka bir siyasi yapılanma olarak Türkiye Cumhuriyeti Devleti kuruldu.
Günümüzde anlamlandırabilmek için aslında geçmişte yaşanan olayları çok iyi bir şekilde bilmemiz gerekiyor. Çünkü geçmişte yaşananların sonuçlarını bir kere bilebiliyoruz. Dolayısıyla o sonuçlar çerçevesinde de bugün ne yaşanıyor ve bu olay nereye gider, bunu kestirme imkanı sahibiz.
Böylesine derin ve köklü bir mirasın ruhundan beslenen bir geleceğin hazırlanması düşüncesinden doğan bu programa, amacımızı tarihi ve aktüel düzeyde en iyi ifade edeceği düşünülerek, medeniyetimize de beşiklik eden bu kadim coğrafyanın adı verildi. Anadolu Mektebi.
Saygıdeğer konuklar, değerli öğrenciler ve öğretmenler. Sakarya'dan doğup tüm Anadolu'ya yayılan büyük bir okuma seferberliği Anadolu Mektebi. 2012 yılında Profesör Doktor Sami Güçlü'nün öncülüğünde başlayan bu
Nietzsche'nin Böyle buyurdu Zerdüşt kitabında ruhun gelişimini üç aşamaya ayırdığını görürüz. Ayrıca benlik evrimini.
Ver. Daha kuvvetli. Al nefes. Ver. Al nefes. Ver. Ver. Bir daha al nefes. Uzatma la'yı. Al nefes. Ver. Bu sefer hey taksi diye veriyorsunuz. Al nefes. Ver.
Mama, she has taught me well, told me when I was young, son, your life's an open book, don't close it for it's done. The brightest flame burns quickest, it's what I heard her say. The son's heart's owed to mother, but I must find my way. Let my heart go. Let your son grow. Mama, let my heart go. Or let this heart be still. Yes, still.
Süper. Şimdi aynı anda başlıyoruz. 1 ve 2'de aynı anda. Son, 2, aynı anda. Son, 2, 3, 4. Diye gidiyor. 5, 6, 7, 8, 9, 0, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 0. Mesela 1903 dedik değil mi? O zaman ne yapacaksın? S demek zorundasın ki 4 tane. Ha, 4 tane de bu S.
S.
She cried to the southern wind about a love that was sure to end. Every dream in her heart was gone, Heading for a showdown. Bad dreamer, what's your name? Looks like we're riding on the same train. Looks as though there'll be more pain. It's gonna be a showdown. And it's a rain.